Alp, yiğit, kahraman, cesur ve bahadır anlamlarında Türklerde kullanılan bir ünvan. Bu kelimeye Orhun kitabelerinde, Uygur alfabesinde, Kutadgu Bilig'te ve Divanu Lügat-ı Türk'te Alp Tigin, Alp Tuğrul, Alp Kutlu, Alper Tunga ve Alp Tulu Öge gibi pek çok şekillerde rastlanmaktadır. Alp kelimesini Gazneliler devrinden itibaren Müslüman emirlerin ve hükümdarların da kullandıkları görülmektedir. Gazneliler Devleti'nin kurucusu Alptegin, Büyük Selçuklu hükümdarı Alparslan, Karahanlı emirlerinden Alperhan, Anadolu Selçuklu Devleti'nde Mahmud Alp ve Nuh Alp bunların en tanınmışlarıdır. Osmanlılarda ise Ertuğrul Gazi'nin oğlu Gündüz Alp dikkati çekmektedir. Türklerin İslamiyet'i kabulü ile İslam'ın gaza inancı ve Türklerin Alplik ruhu cihat yolunda birleşerek kaynaşmıştır. Nitekim bundan sonra cihad eden Müslüman Türklere Alp Gazi ve Alperenler denilmeye başlanmıştır. Mücahit dervişler de denilen bu Alperenler Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda ve genişlemesinde büyük rol oynamışlardır. Bunlar daha ziyade devletin sınırlarında ve uç bölgelerinde yaşamışlar. Buradaki gayrimüslim unsurlarla temasa geçerek İslamiyet'in yayılmasında etkili olmuşlardır. Devlet sınırları genişledikçe Alperenler de uçlara doğru kaymaya devam etmiştir.